Efendim, George Friedman'ın söylediklerini aktardık. Bunların hiçbirinin gerçek kişiler ya da olaylarla alakası yoktur. Sadece bu kitaptan yapılmış benzetmelerdir. Onu bir kere disclaimer olarak söyleyelim ve ardından biz her sabah bu Sabah Ekonomisti bölümünde Ekonomist'in dünya gündemine nasıl baktığını bakıyoruz öncelikle. Bir onu açalım. Bugün üyelerimiz dışında herkese açtık bunu. Burada bir onu ekrana getirelim detayını. The Economist'te gündemden son gelişmeler 30 Mayıs. Şimdi gündemde neler var? Gündemde bir kere Avrupa'nın artık Amerika üzerinde baskı kurarak Rusya'yı bir düşman olarak alması var. Bu bir. İki, Avrupa'nın İsrail'e mış gibi yapıyor olması var. Trump'ın bir öyle bir böyle Amerikan ekonomisinin bir gelişen piyasa ekonomisi olması gibi var. Bir de aç bakalım gündem maddelerini yazın içinde de Mustafa. Kaçırdığımız bir şey var mı? Onlardan da bir bahsedelim. Şimdi gümrük tarifeleri sarmalında yeni viraj. Öyle oldu, böyle oldu, öyle oldu, böyle oldu. Resmen Amerikan ekonomisi, Amerikan piyasaları tap oldu, top oldu. Peki şimdi Amerika'daki Asya'daki müttefikleri güvence istiyor diyor. Şimdi Amerikan Savunma Bakanı Pete Hegseth, Trump yönetiminin Asya politikalarına dair önemli bir konuşmayı cumartesi yapacakmış. Bu önemli. Çünkü artık bir tekrar savaş geliyor arkadaşlar. Bu 3. Dünya Savaşı ne zaman olacak konusu önemli. Bu arada bakın yanda son gelişmelerde bir haber görüyorsunuz. Der Spiegel ve Danwatch Almanya Rusya'nın nükleer programını ifşa etti diyor. Yani bu ne düşündürüyorsa İran uranyum zenginleştiriyor. Vurun. Irak nükleer bomba yapıyorlar. Vurun. Rusya nükleer program. Vurun. Şimdi bu nükleer savaşa gider bu iş arkadaşlar. Putin'in öyle şeyi yok yani. Hani Der Spiegel diyor ki Almanya diyor Rusya'nın nükleer programını ifşa etti diyor. Bunlar kolay işler değil. Devam edelim. Gündemde başka ne madde var? Onlara da bakalım. Şimdi nihayetinde şuraya geliyoruz. Dünyada temel problemler devam ediyor. Enflasyon baskıları artıyor ve önümüzdeki günlerde piyasalarda bir kırılma tekrar görebilir miyiz? Bu yataya geçişin ardından genel tablo bu. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Son olarak da bir size haberden bahsedeceğim. O haber de tüm dünyada esasında piyasada bir şekilde işlem yaparken bir FOMO'ya kapılmamanız lazım.
Fear of missing out. Bir şeyler kaçırıyorum derseniz hata yaparsınız ve anksiyete yaşarsınız. O yüzden bir gümüş madalya sendromu diye bir sendrom var. Onu bir ekrana getirelim Mustafa'cığım. O gümüş madalya sendromuna trade ederken de yaşarken de kapılmamak lazım. Bu gümüş madalya sendromu ne biliyor musunuz? Bronz madalya alanlar hiç madalya alamam diye seviniyorlar. Ya hiç madalya alamasaydım diye. Ama gümüş madalya alanlar diyor, bilimsel ve akademik bir değerlendirme bu. Altın alabilirdim, kaçırmıştım. Bakın çok güzel bir retorik var. Altın alamadım, kaçırmıştım demeyin. Gümüşçüler. Mutsuz olacaksınız. Altın alın. Eğer gümüş madalya alırsanız mutsuz olursunuz. Hep hocam gümüş, gümüş, gümüş diyorsunuz ya. Hayır abi. Gümüş anksiyete yaratır. Eğer mutlu olmak istiyorsanız altın alın, rahat yatın. İyi bir hafta sonu diliyorum efendim. Pazartesi günü tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.